Uyurken hangi tarafa yattığın gerçekten önemli mi? Yoksa bu da internette dolaşan bir şehir efsanesi mi? Bu soru son yıllarda sosyal medyada tekrar tekrar karşımıza çıkıyor. Kimi sağa yatmanın zararlı olduğunu söylüyor, kimi sola yatmazsan uykunun boşa gittiğini iddia ediyor. Ama işin gerçeğini en baştan söyleyelim. Eğer sağlıklı bir bireyseniz çoğu zaman hangi tarafa yattığınızın hiçbir önemi yok. Vücudunuz için asıl kritik olan şey yeterince uzun, derin ve bölünmeden uyuyabilmeniz. Yani bedeniniz hangi pozisyonda rahat ediyorsa çoğu zaman en sağlıklı pozisyon odur. Ama bazı özel durumlarda yön gerçekten fark yaratabiliyor. Örneğin reflü ya da hazımsızlık yaşıyorsanız sol tarafa yatmanız öneriliyor. Çünkü midemizin şekli gereği sağ tarafa yattığımızda mide asidi yemek borusuna daha kolay kaçabiliyor. Hamilelikte de benzer bir durum var. Birçok anne adayı sol tarafa yattığında daha rahat nefes aldığını ve daha kaliteli uyuduğunu söylüyor. Bu kan dolaşımının daha verimli çalışmasıyla ilgili. Peki ya sağ tarafa yatmak? Bu da sanıldığı gibi zararlı değil. Hatta bazı araştırmalar sağ tarafa yatmanın stresi azalttığını ve bazı kalp yetmezliği vakalarında daha uygun olabildiğini gösteriyor. Yani mesele tek bir doğru taraf değil. Mesele bedeninizin verdiği sinyalleri dinlemek. Bu gece yatağa uzandığınızda yönü değil şunu düşünün. Gerçekten rahat mıyım? Çünkü iyi uyku bazen sadece doğru tarafa değil, doğru farkındalığa yatmakla başlar.